Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Abak. Milas'ta Salı Pazarı'ndayız. Kapalı alandayız. Kapalı alan artık eskisine göre daha serin çünkü direklerin üstünde vantilatörler var ve su buharı üflüyor. Bu sayede de daha fazla serinlik meydana geliyor. Vatandaşlara ve tabii ki esnafa soracağız. Bakalım vantilatörlerin farkındalar mı ve serinleten bu vantilatörlerle ilgili neler düşünüyorlar?
Çok güzel oldu. Şu anda efil efil vallahi sıcaktan öldük. Daha başta yapsalar daha iyi değil miydi bu ya? Yaz bitiyor vallahi. <laughs> Başkanımıza söyleyin. Yani bunu daha önceden düşünseydi daha iyiydi.
Hafif bir serinleme var ama bilmiyorum, bu daha değişik bir soğutma sistemi düşünülebilir. Yani bu yetersiz geliyor, çok yetersiz.
Biraz uzak olduğumuz için az geliyor ama gayet serinletiyor yani. En azından sıcak havayı püskürtmesi güzel oluyor.
Yani eskisine bakarım daha güzel. Ama biraz daha alçak da olsa daha faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü yukarıdan hani aşağı gelince kadar çok serinletmiyor. Buhar ama daha sıkkın, kapalı olduğu için. Çözüm olarak şunları biraz daha açsalar hava gelir, daha serin olacağını düşünüyorum yani. Yine başkanımız sağ olsun yine yapmış. Allah razı olsun yapanlardan.
Biraz biraz fark ediyor, evet. Güzel. Ellerine sağlık kim yaptıysa.
Güzel, iyi olmuş.
Belediye başkanımıza çok sağ ol, teşekkür ederiz. Şu an çok iyi oldu yani. Buz gibi ortam, serin yani.
Faydası var yani, güzel yani. Belediye başkanı o yandan çalışmış, güzel yani.